Değerli izleyiciler, üç Kasım Ankara'dan size sesleniyorum. Bugün biraz yurt dışından, daha doğrusu dünyanın içindeki bulunduğu konumları anlatmaya çalışacağım size. Türkiye'den bildiğiniz gibi zaten kayyum atamaları devam ediyor. İşte <clears throat> Bezirgan despotizmi tutuklamaları devam ettiriyor. Ve işte bundan sonra herhalde İstanbul'a kayyum atamak için gerekli operasyonlar yapmaya çalışıyorlar. En sonunda artık bir doğru dürüst belgeler bulamayınca İstanbul eski belediye, yani şu anda tutuklu belediye başkanının herhangi bir suçunu bulamayınca bu sefer de casusluk meselesine gittiler. Çünkü bu o, <clears throat> şey siyasetinde mafya tarikat sisteminin esas ana düşünce dünyasında şöyle bir şey vardır. Önce herkese hain dersin. Yani ırkçılık yapabilmek için kendinden olmayanları dışlamak lazım. Hain, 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 hain diye sürekli böyle bir siyaset sürdürülür. Sonra onun üzerinden çıkarlar sağlanır. Ama belli bir belli bir süreden sonra hain sözcüğü de işlememeye başlar. Şimdi hain sözcüğünün yerine casus sözcüğünü kurunca onun, onun biraz daha işleyeceğini ve İstanbul Belediye Başkanı'nı işte seçimlerin dışına çıkarıp itibarsızlaştırıp onu devre dışı yapabileceklerini düşünüyorlar. Ama dünyanın, işte Türkiye'nin içerisinde ve dünyadaki gelişmelerle birlikte Türkiye'nin içini düşündüğümüz zaman bence önümüzdeki günlerde iktidarın hiç hesaplamadığı bir takım yeni sürprizler, yeni gelişmeler olacak diye düşünüyorum. Çünkü artık yirmi dört seneden sonra çok yıpranmış ve yozlaşmış bir iktidarın iktidarını sürdürmesi ve yeniden halktan rıza toplaması diye bir şey mümkün değil. Diyelim ki şimdi iç politikayı bir tarafa bırakarak şu anda e, petrodolarla ilgili e, dünya içerisinde meydana gelen gerilimi size e, anlatmaya çalışıyorum. Çünkü petrol hayatımızın hemen hemen tamamı diyebilirim. Enerjidir. Enerji olmazsa hayat olmaz. Dolayısıyla enerjiyi tanımadan siyaset yapmak, e, efendime söyleyeyim, e, hatta akıl ve mantık yürütmek bile, e, ilişkileri doğru düzgün sistematiğin içerisine koymak bile mümkün değildir. Dolayısıyla enerjiyi ve petrolü tanımak lazım. Şimdi peki enerji deyince ne oluyor şu anda? Dünyada enerjiyi en fazla üreten e, <clears throat> ülkeler şunlar. En fazla enerji üreten işte Orta Doğu biliyorsunuz, e, Suudi Arabistan ve Arap ülkeleri, ondan sonra Rusya, ondan sonra da Amerika olarak biliyor. Amerika şimdi şunu yapmaya çalışıyor. Amerika'nın dünya egemenliği Petrole egemen olursa dünyaya egemen oluyor. Dolayısıyla petrole nasıl egemen oluyor? Petrolün dolarla satılmasını sağlayarak egemen oluyor. Yoksa şeyden dolayı değil. Dolayısıyla petrol nerede doların dışında bir e, başka parayla satılmaya veya takas edilerek yapılmaya çalışılırsa Amerika hemen oraya müdahale ediyor. Saddam'ı bunun için, Kaddafi'yi bunun için, işte bilmem ne falan. Yani dünyanın her yerinde yaptığı bütün işleri e, Amerikan dolarının finans sistemi istemi içinde, yani dünyanın e, damarları içerisinde, nasıl insan damarlarının içerisinde kan dolaşır ya, kan dolaşımı gibi bir dolaşım haline getirerek e, doları vazgeçilmez bir unsur haline soktuğu için dolar üzerine yapılan herhangi bir müdahaleye hemen başka türlü bir e, silahla karşılık veriyor. Şimdi bunlardan e, <clears throat> bu buradan giderek Rusya'nın petrolünün, Rusya petrolü dolarla satmadığı için Rusya'nın petrolünü engellemeye çalışıyor. Rusya'nın petrolünü engellemeye çalışınca da e, bizdeki biliyorsunuz bu e, Rosneft ve Lukoil diye iki şirketine ambargo uyguladı Amerika bu son şeyden sonra, Trump'ın iktidara gelmesinden sonra. Şimdi bu Lukoil'e e, ambargo uygulamasından sonra, hatta bir Kasım'dan itibaren ben bu ambargoyu uygulayacağım deyince Lukoil Türkiye'den şeyleri, dağıtım sistemlerini vesaire sattı. Bir İsveç, İsviçre firmasına satmış ve Türkiye'den çıkmış. Bunun anlamı ne? Burayı anlamak lazım. Yani enerjide başımıza ne işler gelecek? Önümüzde daha çok sürprizler var. Yani şimdi biz Türkiye olarak Rusya'dan petrolümüzün yüzde altmış ikisini, gazımızın yüzde kırk ikisini satın alıyoruz. Dolayısıyla bunların hepsini dünya fiyatlarından yüzde otuz aşağıda alıyoruz. Bunun anlamı şu, şu, şu anda biz eğer e, <clears throat> Rusya'dan ham petrol alamazsak Türkiye'deki rafinerilerin çok zor duruma düşeceğini, Koç'un iflas edeceğini söyleyebilirim ben size şimdiden. Çünkü Türkiye'deki enerji tesislerinin önemli bir kısmı Koç'un elinde. Eğer Koç, Lukoil'in çıkması dolayısıyla Rusya'da e, şeyi pe, e, petrol almıyoruz, almayacaksın dedi. Amerika talimat verdi. Dolayısıyla e, önümüzdeki günlerde petrol fiyatlarında korkunç e, artışlar göreceğiz diye düşünüyorum ve zaten şimdiden başladılar birer buçuk, iki, ikişer lira zam yapmaya. Eskiden hatırlarsanız kuruş cinsinden e, artımlar oluyordu. Şimdi e, hazırlık yapıyorlar. Bir, birer buçuk, iki, bir lira, iki lira şekline dönüştü. Şimdi bu petrodolar meselesinin neden Amerika için çok önemli bir mesele olduğunu da anlarsak, dolayısıyla dünya savaşına neden çok hızlı bir şekilde e, yol alıyoruz, onu da anlamış oluruz. Şimdi e, petrolün dolarla satılması demek, e, Bu dolarları topladığı zaman Suudi Arabistan ve Arap ülkeleri götürüp Amerikan bankalarına yatırıyorlar ve zaten bu kuralla bu işliyor zaten. Ee, Amerikan bankalarına yerleşen bu dolarlar bütün dünyaya borç olarak satılıyor. Amerika bunun üzerinden bir de faiz alıyor. Yani bir kağıt basıyor, o kağıdın üzerinden defalarca para kazanmış oluyor. Dolayısıyla Amerika'nın bütün dünyaya borç verebilmesi, dolar satabilmesi için petrodolar sisteminin devam etmesi gerekiyor. Şimdi Suudi Arabistan petrolünün yüzde otuzunu artık dolarla satmama başladığı andan itibaren bile Amerika'da büyük sıkışıklıklar olmaya başladı ve dolayısıyla bu ne kadar işte Rusya'nın da kendi petrolünü satmaması, o da önemli bir, bir, bir rakam tabii ortaya geliyor. Ve dünya genelinde şu anda eskiye göre yüzde kırkı, dünya petrolünün yüzde kırkı doların dışındaki e, e, fiyat paralarla al, alışveriş yapılıyor. BRICS ülkeleri e, yuanla ve altına dayalı dijital e, currency dedikleri dijital dövizlerle alışveriş yapıldığı için dolayısıyla Amerika burada iyice sıkışmaya başladı. Amerikan borçları Amerika'yı sıkıştırıyor ve dolayısıyla dünya savaşına doğru e, çok yaklaşıyoruz diyerekten, yani e, ne tellallığı deriz, yani e, felaket tellallığı yapmayalım ama e, evvelsi gün, yani cumartesi günü e, Avrupa ülkeleri Madrid'de çok gizli bir toplantı yaptılar. Bütün liderler Madrid'de toplandılar ve telefonları bile dışarıya bırakmaları istenmiş vesaire falan. Dolayısıyla o bir şeyler dönüyor dünya çerçevesinde. Bir başka bilgi daha vererek bugünkü şeyi konuşmamızı burada bitirelim. Trump'la Xi'nin görüşmesinin ertesi günü, yani bir gün sonra Çin kendinde mevcut olan Amerikan hazine bonolarının yirmi sekiz milyar dolarlık kısmını sattı. Yani diyorlar ya Trump her dediğini yaptırdı, işte bilmem ne falan, anlaşmalar oldu, şu oldu, bu oldu falan filan. Aslında hiçbir şey olmadı. Sadece bir sene sonraya ertelendi her şey. Mevcut durum devam etsin, bir sene sonra oturup konuşalım dediler. Hatta Trump Nisan'da tekrar konuşalım demiş ama Xi buna hayır, bir sene sonra konuşalım demişler ve bir sene sonraya ertelenmiş diyelim ve bugünkü görüşmemiz, görüşmelerimizi burada bitirelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.